Hazreti Ömer, Resul-i Ekrem Efendimizin kabrini ziyaret eder. Kabri önünde bir bedevinin dua ettiğini görür ve arkasında durup duasını dinlemeye başlar. Bedevi şöyle dua etmektedir. Ya Rabbi, bu senin Habibin, ben de kulunum, şeytan da düşmanın. Eğer beni bağışlarsan Habibin sevinir, kulun kazanır, düşmanın üzülür. Beni bağışlamazsan Habibin üzülür, düşmanın sevinir, kulun helak olur. Ya Rabbi, sen Habibini üzmekten, düşmanını sevindirmekten, kulunu helak etmekten daha cömertsin. Ya Rabbi, Araplar arasında asil insanlar vefat ettiklerinde kabri başında kölesini azat ederler. İşte alemlerin efendisi vefat etti. Kabri başındaki beni cehennemden azat eyle. Bunun üzerine Hazreti Ömer avazı çıktığı kadar şöyle bağırdı. Ya Rabbi, bu bedevinin senden istediğini ben de istiyorum. Ben de istiyorum. Ben de istiyorum. Ya Rabbi, biz de o bedevinin istediğini istiyoruz. Kabul eyle ya Rabbi, kabul eyle ya Rabbi, kabul eyle ya Rabbi.